Türkiye çok güçlü, çok büyük bir ülke. Ciddi bir sanayi geçmişi var, ciddi bir sanayi kapasitesi var. Bu olmazsa olmaz bir şey. Bunu mutlaka korumamız lazım. Hem ciromuz hem karlılık rakamlarımız çok daha iyi bir seviyeye geldi. Ar-Ge'de 7 ürünümüz üretim faaliyetine geçti. Bekleyen de 8 adet ürünümüz var. Muhtemelen 2026'nın ilk çeyreğinde onu da devreye almış olacağız. Biz artık bir dünya markası olmayı hedefliyoruz.
EFG Elektrik'le Yüksek Voltajlı Sohbetler'den herkese merhaba. Konuğumuz EFG Elektrik CFO'su Orhan Dervişoğlu. Orhan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni programımıza konuk ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Orhan Bey, ben sorularıma geçmeden önce sizi biraz kısaca tanımak isterim. Orhan Dervişoğlu kimdir? EFG Elektrik kariyeri nasıl başladı? Neler yapar?
Tabii. 1970 Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Üniversite mezunuyum. Meslek hayatıma 1997 yılında Pamukbank'ta başladım. 2004 yılında Halk Bankası'na geçtim. 2024'ün sonuna kadar da Halk Bankası'nda şube yöneticisi olarak çalıştım. 2024'ün sonunda emekliye ayrıldım. Mayıs ayında firmayla bizim yollarımız kesişti. Mayıs'ın başından itibaren de EFG'de CFO olarak çalışmaktayım. Evliyim, iki oğlum var. İkisi de üniversite öğrencisi.
Şimdi finans sektörü zaten zor bir sektör bakıldığında ama enerji sektörü de karmaşık bir sektör. Hal böyle olunca bu sektöre hakim olmak gerekiyor. Tabii siz de bu konuda çok deneyimlisiniz. Ben şunu sormak istiyorum. 2025'in ilk yarısında hem küresel olarak hem de Türkiye özelinde piyasalarda yaşanan gelişmeler EFG Elektriği ne yönde etkiledi?
2025 yılı bütün dünya için sancılı biraz başladı. Amerika'daki başkanlık değişiminden sonra yeni yönetimin getirdiği tarifeler bütün dünyada bir arz şokuna sebep oldu. Bu hem bütün dünya ülkelerini hem de bize etkiledi. Genel olarak da Türk sanayi şirketlerine baktığımız zaman 2024'ten gelen bazı sıkıntılar vardı. Onun yansımalar devam ediyor. Çok ciddi ücret artışları, finansman giderleri bütün sanayi kuruluşlarının ciddi bir problemiydi. Bizim de aslında döngüsel diye ifade edebileceğim bir şeyimiz var. İlk 3 ayda bizim çok fazla satışlarımız olmaz. Çünkü ağırlıklı olarak bizim enerji dağıtım firmalarının yatırımlarına bağlı iş yapıyoruz. Onların da genelde birinci çeyrekten sonra başlar. İlk çeyreğe baktığımız zaman çok yüksek bir yıkıcı rekabet gördük. Orada pazar payımızı kaybetmeden ama kendimizi de kaybetmeden o süreci yönetmeye çalıştık. İkinci çeyrekte hem ciromuz hem karlılık rakamlarımız çok daha iyi bir seviyeye geldi.
Şimdi 2025'in başlangıcında enerji piyasalarında özellikle bir riskten bahsettiniz. Risk yönetimi denilince aklınıza hangi başlıklar geliyor bu konuda?
Tabii bu dönemde en büyük yapacağınız şey, Türkiye özelinde şunu söyleyebilirim. Çok ciddi bir finansman gideri var. ISO ilk 500'de faaliyet gelirlerinin %90'ından fazlasının finansman giderlerine gittiğini görüyoruz. Ve yine TÜSİAD'ın yaptığı bir çalışma var rekabet endeksi ile ilgili. Orada da birinci sırada ücret artışları, ikinci sırada finansman giderleri geliyordu. Biz finansman giderleri konusunda çok çok iyi bir konumdayız. Yok denebilecek kadar 2024'ü finansman gideriyle kapattık.
Şimdi finansmana girdik biraz ucundan. Burada sektörde son zamanlarda çok sık konuşulan bir tabir var. Yeşil finansman. EFG Bu yeni finansal ekosistemde nasıl stratejiler belirliyor? Özellikle yeşil finansman özelinde.
Tabii yeşil finansman özellikle bu Avrupa kaynaklı, İskandinav kaynaklı bir tabir literatüre geçti. Bundan 10 yıl önce bu tip finansman kaynaklarına erişim daha kolay ve faiz oranları çok makul idi. Şimdi ise faiz oranları erişebilseniz bile bizim erişme problemimiz yok ama faiz oranları çok çok yüksek. Dolayısıyla orada bir azalma oldu. Yine konuşmamın başında da bahsetmiştim. Amerika'daki gelişmelerden dolayı kısmen Amerika'nın şeyden çekilmesi, Kyoto Sözleşmesi'nden çekilmesi, Rusya-Ukrayna Savaşı, tekrar karbon emisyonu yüksek elektrik santrallerinin faaliyete geçmesi bu süreci biraz aksattı. Ama kaçınılmaz olarak gidişat tabii o yöne. Eğer uygun krediler olursa, uygun maliyetli krediler olursa mutlaka değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Burada yapısal bazı zorluklardan bahsediyoruz. Peki hangi yapısal zorluklar öne çıkacak? Böyle bir perspektifiniz var mı? Gelecek dönemlerde ne gibi önlemler alınabilir bu konuda?
Finansman Türkiye'nin en önemli güçlerinden, kaslarından. Zeynep Bodur Hanım'ın çok güzel bir şey var diyor. Sanayi Türkiye'nin en güçlü kaslarıdır. Bunları korumak lazım. Bütün dünyada sanayi üretimi toplam üretim içerisindeki payı düşüyor ama miktar olarak azalmaması lazım, düşmemesi lazım. Bizde de öyle. Hizmetler sektöründeki artış trendi devam ediyor ama sanayideki kapasitemizi kaybetmememiz lazım. Sanayi mutlaka desteklememiz lazım. Ha desteklerken de katma değeri yüksek sektörleri desteklemeye ağırlık vermek lazım. Bunun aslında olumlu sonuçlarını da gördük. Daha önce işte 2000'lerin başında katma değeri yüksek ürün ihracatımız toplam ihracatımız içinde %1 iken son Temmuz ayında toplam ihracatın içerisinde %4,5'a ulaştı. Bu ciddi bir şey. Sanayi mutlaka ayrıcalıklı, selektif şekilde desteklemek lazım. Sanayi Türkiye'nin, ben de katılıyorum, en güçlü kaslarıdır. Bunları kaybetmemesi lazım. Bugün tesadüfen bir haber okudum. Hiç öyle bir kimse cüret edemez ama İsrail basınında Türkiye ile İsrail'i karşılaştıran bir kötü durumda, bir çatışma ortamında karşılaştıran makaleler vardı, yazılar vardı. Şunu diyorlar, diyorlar ki Türkiye çok güçlü, çok büyük bir ülke, ciddi bir sanayi geçmişi var, ciddi bir sanayi kapasitesi var. Bu olmazsa olmaz bir şey. Bunu mutlaka korumamız lazım.
EFG Elektrik yurt içi pazarda çok hızlı ilerliyor ama bildiğim kadarıyla yurt dışı pazarda da bir konumlanma süreci var. Bundan biraz bahseder misiniz bize? Hangi stratejik unsurlar öne çıkacak?
EFG Elektrik 10 yıldan beri çok ciddi bir yurt içi pazar payına sahip. Neredeyse tam kapasiteye yakın üretim yaparak iç pazarda bir pazar payımızı hep muhafaza ettik. Ama EFG stratejik değişikliğe gitti. Biz artık bir dünya markası olmayı hedefliyoruz. Bunun için de ihracat yapmanız gerekiyor. Pazarlama ekiplerimizi, pazarlama yapılanmamızı buna göre ayarladık. Yurt dışı fuarlara ciddi şekilde iştirak etmeye başladık. Bir de bizim ürettiğimiz ürünlerin şöyle bir özelliği var. Ürettiğimiz tüm ürünler Uluslararası Elektrik Komisyonu'nun standartı, IEC'nin standartlarında üretilen ürünler. Bütün Dünyada. Amerika'dan Japonya'ya, Afrika'ya, nereyi şey yaparsanız bütün dünyada kullanılabilecek ürünler. Biz de dediğim gibi dünya markası olmayı hedefliyoruz. Bunun için de ihracat yapmamız lazım. İhracatın toplam satışlar içindeki payını süreç içerisinde %15, 1-5 yılda %15, 5-10 yılda da %30'a çıkarmayı planlıyoruz.
Küreselde bir enerji dönüşümü yaşanıyor. Elektrik de bunun kalbi bildiğiniz üzere Orhan Bey. Bu konuda Türkiye'deki süreci nasıl buluyorsunuz? Dünyada nasıl, Türkiye'de nasıl trendler? Bundan biraz bahseder misiniz?
Tabii, tabii. Uluslararası Enerji Ajansı'nın direktörlerinden birisinin güzel bir tanımlaması vardı. Yeni çağı elektrik çağı olarak tanımlıyor. Çok hoşuma giden bir tanımlama. Bu Türkiye'de de dünyada da bu şekilde. Bu elektrik ihtiyacı neden doğuyor? Bunu da aslında biraz irdelemek lazım. Benim yaş grubumdakiler için daha önce elektrik tüketimi sadece evdeki bir ampul, bir de evdeki buzdolabının varsa eğer evde, evdeki buzdolabının tükettiği elektrik ihtiyacı kadardı talebiniz. Ama şimdi çok ciddi bir elektrik talebi var. Bu sosyal medyadan artan elektrikli cihazlar, veri merkezlerinin kurulması, doğal afetler maalesef bunlar ciddi şekilde elektrik ihtiyacına olan talebi artırıyor. Elektrik ihtiyacına talep arttıkça da bizim ürettiğimiz ürünlere olan talepler artıyor. Dünyada her yıl yapılan araştırmalara göre bir Japonya kadar elektrik tüketimi artıyor. Bu çok ciddi bir rakam, çok ciddi bir rakam. Bizim ülkemizde de artıyor. 1970'lerde hane başına 300 kWh saatken şimdi 3500-4000 kWh saatlere geldi. Gelişmiş ülkelerde bu 6000 kWh saat civarında. Bizde de gidişat o yönde. Çok ciddi bir talep var. Bu elektrik talebinin yanında bu talebi siz bir şekilde karşılayabilirsiniz ama ciddi altyapı problemleri var. Yine Uluslararası Enerji Ajansı Direktörü Fatih Bey'in bir endişesi, diyor ki mevcut altyapı bu artan elektrik talebini karşılayamayacak düzeyde. Yani o tarafa da ciddi yatırım gerekiyor. Biz de elektrik üretim tarafında değiliz, dağıtım tarafında değiliz ama elektrik üretildikten sonraki her aşamada biz varız. Özellikle nihai, aynen nihai tüketiciye ulaşması için mutlaka bizim ürettiğimiz ürünlere ihtiyaç var.
Elektriğin kalbi diyebilir miyiz?
Elektrik Enerjisi Üretici Derneği'nin güzel bir tanımlaması var diyordu, dünyada üretildiği gibi kullanılmayan tek ürün elektriktir diye. Çünkü çok korkunç bir enerji açığa çıkıyor. Onu kullanılabilir hale getirebilmeniz için bizim ürettiğimiz hanelere, nihai tüketiciye ulaşması için hastanelere, iş yerlerine, sanayi kuruluşlarına, fabrikalara, bireysel tüketime ulaştırabilmeniz için bizim ürettiğimiz ürünlere ihtiyaç var. Dolayısıyla gittikçe büyüyen çok büyük bir pazar bu. Bu uluslararası tarafı böyle. Bizim ülkemiz için de bakarsanız ülkemiz bir deprem ülkesi. Maalesef bir deprem ülkesi. Evet. Bu bir gerçeğimiz ve bununla yaşamayı da öğrenmemiz lazım. Ülkemizdeki yapı stoğunun tahmini adedi 15 milyon adet olduğu tahmin ediliyor. Bunun %55'inin ruhsatı olmayan yapılardan, %60'ının da 40 yıl ve öncesi üretildiğine dair tespitler var. Son Maraş depreminde bunu Diyarbakır özelinde de bölge özelinde de hepimiz yaşadık.
Maalesef.
Maalesef ciddi bir konut talebine ihtiyaç var. Yeni şehirlere ihtiyacımız var.
Bu da ayrıca bizim elektriğe olan ihtiyacımızı artıracak ve dolayısıyla bizim ürettiğimiz ürünlere olan talebi artıracak.
Şimdi burada elektrik talebinden bahsettik. EFG Elektrik'in konumundan, küresel rekabetlerden de bahsettik ama bu işin mutfağı genelde Ar-Ge'dir. Siz bu süreçte EFG Elektrik'in Ar-Ge yatırımlarını nasıl görüyorsunuz? Nasıl büyütmeyi planlıyor EFG Elektrik?
Tabii, tabii. Ar-Ge'nin bir tanımından müsaadenizle başlamak istiyorum. Ar-Ge aslında biz kısaltma olarak araştırma geliştirme diyoruz ama aslında Ar-Ge'nin gerçek açılımı araştırma ve deneysel geliştirme. İnsanoğlunun, toplumun, kültürün yaratmış olduğu bilgi dağarcığının üzerine bir şey ekleme, eklediğiniz dağarcığı da uygulamaya geçirmek amacıyla sistematik çalışmaların toplamı şeklinde tanımlayabiliriz Ar-Ge'yi. Biz bu yıl içerisinde Ar-Ge merkezi unvanını aldık. Belki Türkiye'deki en kısa sürede Ar-Ge merkezi olan firmayız. Çünkü zaten bir Ar-Ge merkezimiz vardı. Sadece bunun lisansını almak, bunun tanımlamasını yapmak devlet nezdinde girişiminde bulunmamıştık. Onu yaptık. Ar-Ge'de bizim 23 personelimiz var. Bunların içerisinde doktora, yüksek lisans, mühendislerimiz, tekniker elemanlarımız ve mavi yakalı çalışanlarımız var. Dünyadaki gelişime baktığınız zaman Ar-Ge çalışması yapmadan, yeni katma değeri yüksek ürün üretmeden markalaşmanız, büyümeniz, pazar payınızı artırmanıza imkan yok. Ar-Ge ile ilgili ilk çalışmalara baktığınızda devlet destekli başladığını görüyorsunuz. Devlet bunları desteklemiş, daha sonra özel sektör de yaptığı yatırımlarla bunu desteklemiş. Dünyada en fazla Ar-Ge'ye bütçe ayıran ülkeler gayri safi yurt içi hasılasının işte İsrail %6'sını, Güney Kore %5'ini, işte Almanya, İsveç, İsviçre, Avusturya, Tayvan. Bu ülkeler önde geliyor.
Teknoloji olarak da ne kadar ileride olduklarını görüyoruz.
Tabii ve bunlar aynen öyle, aynen öyle. Dünya ölçeğinde markalar yaratabilmişler. Biz de bunun bilincindeyiz, bunun farkındayız. Ar-Ge merkezimizi oluşturduk. Orada ekonomik değeri olan ürünler üretmeyi planlıyoruz. Hem kendi ürettiğimiz elektromekanik ürünlerde iyileştirme yapmaya gayret gösteriyoruz. Ayrıca talep oluşturacak ürünler de üretmeyi planlıyoruz. Yani yeni bir ürün üretmeyi de planlıyoruz. Bu konuda bizim ciddi çalışmalarımız var. Ar-Ge'de 7 ürünümüz üretim faaliyetine geçti. Bekleyen de 8 adet ürünümüz var. Muhtemelen 2026'nın ilk çeyreğinde onu da devreye almış olacağız. Gelişmeniz için, büyümeniz için ülke olarak da firma olarak da Ar-Ge dışında bir çıkış yolunuz olamaz. Türkiye'de şu an Ar-Ge yatırımının %65'ini özel sektör yapıyor. %35'ini üniversiteler, devlet %4,5 civarında ve yapılan Ar-Ge çalışmalarının neticesini de aslında savunma sanayinde ciddi şekilde almaya başladık. Biraz önce konuşmamın başında da söylemiştim. Daha önce %1 iken 2000'lerin başında yüksek teknoloji ürünü bugün %4,5'a geldi.
Muazzam bir rakam.
Tabii, tabii. Ve bu Ar-Ge sayesinde biz de bütçemizin, satış hasılatımızın belli bir kısmını, belli bir yüzdesini Ar-Ge'ye ayırarak o tarafta büyümeyi, yeni ürünler bulmayı, yeni ürünler geliştirmeyi, var olan ürünlerde daha da pratik hale getirmeyi, kullanımını daha kolaylaştıracak buluşlar yapmaya gayret ediyoruz.
Şimdi hazır Ar-Ge demişken Diyarbakır'dayız. EFG Elektrik de burada Ar-Ge konusunda çok Önemli işler yapan sayılı firmalardan.
4 firmadan biriyiz.
Dışarıdan nasıl bir tepki geliyor? Sektör paydaşlarından nasıl geri dönüşler oluyor sizin nazarınızda?
Bir çekim merkezi haline geldik. Bu kesin. Üniversitelerle işbirliğimiz var. Harran Üniversitesi ile yapmış olduğumuz bir protokol var. Oradaki proflarla, doçentlerle, akademisyenlerle yaptığımız çalışmalar var. Dediğim gibi çekim merkezi haline geldik ve öncü olmaya gayret gösteriyoruz. Biz burada ürün ürettikçe, yeni ürünler ortaya çıkardıkça ve bunların ekonomik faydasını da gördükçe eminim diğer firmalara da iyi bir emsal olacaktır. Tabii faaliyetlerimizi devam ettirebilmek için sürekli yatırım yapmanız lazım. Aynı olduğunuz yerde kalırsanız aslında geriye gidiyorsunuz demektir. İlk 6 ay içerisinde 100 milyon TL'ye yakın bir sermaye yatırımı yaptık. Ar-Ge tarafına da 14 milyonluk bir yatırım yaptık. Bu yatırımlar artarak devam edecek. Dediğim gibi rekabet edebilmeniz için sürekli kendinizi yenilemeniz, makine parkınızı yenilemeniz, araç gereçlerinizi yenilemeniz gerekiyor. Biz de teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Yapay zekayı, teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Hem üretim süreçlerinde hem yönetim süreçlerinde teknolojiyi azami şekilde kullanmaya gayret gösteriyoruz.
Şimdi EFG Elektrik, elektrik üretiminin paydaşlarından bir tanesi ama baktığımızda fabrikanın bir elektrik tüketimi de var.
Tabii.
Sürdürülebilirlik perspektifinde bakarsak bu elektrik tüketimini ilerleyen zamanlarda farklı kaynaklardan, özellikle yenilenebilirden karşılama hedefi var mı? Tamamen böyle yeşil bir EFG Elektrik görebilir miyiz?
Çok güzel bir soru. Aslında biz zaten onu yapmış durumdayız. 21 bin metrekare çatının üzerinde bizim GES santralimiz var. Güneş enerjisi santralimiz var. Tükettiğimiz elektriğin tümünü oradan karşılıyoruz. Fazla kalan da şebekeden şebekeye o elektriği veriyoruz. Biz bu elektriği üretmemize rağmen sürdürülebilirliği devam ettirebilmek için tedbirler de alıyoruz. Elektriği kendimiz üretmemize rağmen sensörlü elektrikler kullanıyoruz. Su tüketimini azaltacak teknolojiler kullanıyoruz. Bu konuda öncüyüz diyebilirim.
Ben dışarıda fabrikanın girişinde elektrikli araçlar da gördüm. Sanırım ulaşımda da sürdürülebilirliği hayatının merkezine koydu diyebiliriz EFG Elektrik.
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel bir gözlem yapmışsınız. Bizim araçlarımızın %95'i diyebilirim, tamamına yakını elektrikli araçlar. Bizim kendi 3 şarj istasyonumuz var. Elektrikli araçları aldık. Burada şarj ediyoruz ve onu kullanıyoruz. Hem ekonomik olarak hem de çevreye verdiğimiz zararı azaltma anlamında faydasını görüyoruz.
EFG Elektrik'le yüksek voltajlı sohbetlerde konuğumuz EFG Elektrik CFO'su Orhan Dervişoğlu'ydu. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Beni konuk ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.